Mutlu akşamlar Fenerbahçe, Kadıköy, Şükrü Saracoğlu, Ülker Stadyumu'ndan herkese iyi akşamlar diliyoruz. The Land of Legends Cup'ta ilk mücadele Fenerbahçe Fraport-TAV Antalyaspor maçı az sonra başlayacak. İki takım da birbirine başarı diliyor. Hakemleri de hatırlatalım. Onur Özütoprak maçı yönetecek. Yardımcıları Mehmet Kapluhan ve Mehmet Emin Tuğral. Dördüncü hakem Mustafa Kürşat Filiz. VAR hakemi Çağdaş Altay. Avar'daysa Mehmet Cem Satman olacak. Evet, artık takımlar da sahaya yerleştiler. Evet, ilk düdük geliyor ve Land of Legends Cup'ın ilk maçı Fenerbahçe Fraport-TAV Antalyaspor mücadelesi başlıyor. Sol kanada uzun top. Caner hareketlendi. Thiam dokundu. Caner bekletmeden orta ceza alanı, Frey vuramıyor. Net bir gol pozisyonu. Maçta 7. dakika ilk tehlikeli atak Fenerbahçe'den geldi ama Frey vuramadı. Caner. Caner yaptı ortayı. Frey ceza alanı kontrol edebilecek mi? Kafayla dokundu Ersan. Topun indiği noktada Frey. Şimdi şut imkanı Bofen. Bofen çıkartıyor. Jailson çok sert vurdu ama Bofen gole izin vermedi. Sadık. Sinan bıraktı. Gustavo hücuma katıldı. Offside yok. Gustavo yerden çevirdi. Gol pozisyonu ve gol! Thiam topu ağlara yolluyor. Fenerbahçe su molasının ardından golle dönüyor mücadeleye. Golün adı Thiam. Şu ana kadar Fenerbahçe takımının en etkili ismiydi ve belki de bir gol olacaksa bunu da en çok hak eden isimdi. Golü attı.
Müthiş oynuyordu. Zaten Fenerbahçe'nin şu ana kadarki oyun pratiğinin doğal sonucu olan bir goldü. Nasıl gelişti? Sol taraftan Caner, sol açık, şu anda sol açık Sinan ve orta ikiliden sola yaklaşan Gustavo. Bir üçlü yaptılar, bir üçgen yaptılar. Bu üçgenin sonucunda yerden bir orta geldi ki henüz şu ana kadar topu havaya da kaldırmadılar. Yerden orta yapıyorlar. Frey santrifor olarak yapabileceği en iyi şey boş koşu. Boş koşu yaptı ön direğe. Thiam maçın başından beri çok iyi yaptığı gibi ceza alanına süper bir koşu ve golü attı.
Caner yerden bıraktı. Jailson tekrar Caner. Bir kez daha Jailson'u tercih etti. Caner. Sinan Gümüş ortaya doğru bıraktı. Deniz ceza alanında orta imkanı. Deniz yaptı ortayı. Kafa ve top ağlarda gol. Thiam ikinci kez sahneye çıkıyor. Deniz'in ortasında topu ağlara yolluyor.
Dakika 41. Gol Thiam.
Şimdi bu bir ülkede Abdullah Avcı Başakşehir'i, sonra onun ekibinde Erol Bulut, Okan Buruk. Bunların yapmadıkları bir şey var. Kenardan topu kolay kolay havaya kaldırmıyorlar. Yani Başakşehir'i dikkatli izle. Visca 3 sezondur ligin asist kralı ama kenar ortası yapmıyor. Sürekli yerden. Sürekli yerden adama atılan toplar. Bu da bir orta değil. Bunun adı orta değil. Bu Thiam'a atılmış bir pas. Topu sadece Thiam'ın kafasının hizasına kaldırdı Deniz. Fenerbahçe maçın başından beri orta yapmadı. İlk golde yerden bir pastı. İkinci golde Thiam'ın kafasının hizasında bir pastı.
Şimdi Orgill'le geliyor. Fraport TAV Antalyaspor ceza alanı. Gol pozisyonu Harun. Hakan Özmert. Sol kanatta boşluk var. Orayı gördü. Yine etkili geliyor. Fraport TAV Antalyaspor ceza alanı yerden orta. Serdar dokundu. Şut imkanı. Kötü vuruyor Hamilton. Adem Metin Türk yine hazırlanan bir diğer isim. Korner kullanıldı. Uzaktan bir şut. Son anda Harun. Ribeiro kaleyi yokladı. Harun çok iyi uzanıyor ve kornere tokatlıyor topu. Thiam bıraktı yine Deniz'e. Diğer kanatta boşluk var ama Sinan'a aktaramadı. Deniz şimdi Frey. Frey'den Sinan Gümüş. Sinan hızlandı. Gustavo'dan koşu var. Sinan ceza alanına girdi. Sinan vurdu. Son anda Bofen. Caner yaptı ortayı. Kafa vuruşu. Son anda Bofen. Ön direkte Frey vurdu kafayı. Bofen gole izin vermiyor. Deniz yerde kaldı. Avantajı oynattı hakem. Caner şimdi yerden Thiam'a doğru. Thiam hareketli. Thiam ceza alanı. Thiam vurdu. Yerde kaldı Thiam. Karar penaltı. Maçın hakemi Onur Özütoprak penaltı noktasını gösteriyor. Thiam yine çok iyi hareketlendi. Caner'in pasıyla ceza alanında yerde kaldı. Caner topun başında. Caner ve top ağlara gidiyor. Fenerbahçe farkı 3'e çıkartıyor. 64. dakika gol Caner Erkin.
Tolga. Tolga bir ortada ondan Frey vurdu, kaleci Boffin. İyi bir şans, dördüncü golle burun buruna Frey. Tekrar başladı oyun. Thiam. Thiam Fenerbahçe 4 oyuncuyla geliyor. Thiam hareketlendi, yerden bıraktı Jailson ceza alanı. Jailson çevirdi. Frey ve Thiam'ın uzağında kaldı bu top. Gökhan havalandırdı. Thiam hareketlendi. Thiam ceza alanında. Thiam'ın şutu, kaleci Boffin. Thiam'la atak devam ediyor. Thiam ceza alanında bekledi geriye doğru. Oğuz Kağan. Ondan Tolga. Tolga havalandırdı Caner'e doğru. Caner orta imkanını vermiyor. Adem, karar korner. Thiam. Gökhan dokundu. Frey bıraktı yine Gökhan'a. Gökhan ceza alanı çevirdi geriye doğru. Arka alan Caner. Caner yerden Deniz kaleye doğru Boffin. Müthiş uzanıyor yine Boffin. Köşe vuruşunun ardından sanıyorum değişiklik yapılacak. Evet, vazgeçti hakemler. Tolga şimdi yaptı ortayı. Ceza alanı bir vuruş ve top ağlarda. Thiam. Hat-trick yapıyor Thiam. Fenerbahçe formasıyla Kadıköy'deki ilk maçında 3 gol bir de penaltı yaptırdı Thiam. Fenerbahçe 4, Fraport TAV Antalyaspor 0. VAR'dan da pozisyon kontrol edilecek. Ve son düdük geliyor. Maçın hakemi Onur Özü Toprak'tan. Fenerbahçe 4, Fraport TAV Antalyaspor 0. Maçın sonucu.
Evet, bugün bir maçın adamı ödülü olsa kime verirdin Uğur?
Yani herhalde evet, bu maçı seyreden hangi spor severe sorsanız farklı bir yanıt vermezdi.
Görüntüye geliyor zaten şu anda.
21 kişi farklı oynadı. O bir kişi farklı oynadı. Bu Thiam'ın günüydü, Thiam'ın maçıydı. Bugün eve gidip artık sevgilisiyle, eşiyle, bilmiyorum medeni durumunu, kadeh kaldıracak ve gününü kutlayacak. Bunu da sonuna kadar hak etti.